Bilecik'te 3 yıl önce kurak bir araziye deneme amaçlı ekilen mavi yemişin hasadı yapılırken 10 tonluk üretimle şimdi bir köyün geçim kaynağı oldu. Bilecik'in Pazaryeri ilçesine bağlı Arapdere köyünde 3 yıl önce atıl durumda olan 8 dekar araziye %50 hibe desteğiyle mavi yemiş üretimini yaygınlaştırma projesi kapsamında 15.000 adet mavi yemiş fidanı dikildi. Proje kapsamında deneme amaçlı 8 dekar alanda dikimi gerçekleşen mavi yemişin ilk hasadı gerçekleşti. Mavi yemiş fidanı eken çiftçi Mehmet Demir ilk hasadını yaptı. Pazaryeri ilçesinde kadınlar tarafından özveriyle toplanan yaban mersinleri İstanbul, Trabzon ve Ankara'daki marketlerde satılıyor. Öte yandan köy genelinde tarımsal üretimin artırılması için yapılan desteklerle her yıl ortalama 10 ton yaban mersini hasadı bekleniyor.
Şansı varmış Mustafa.
Şu anda ekmişim yaban mersini. 3 yıl önce ektim. Emeklerimiz çok oldu. Yani burası böyle değildi. Tarla gibiydi, orman gibiydi. Yani bu hale getirene kadar çok mücadele ettik, çok çaba verdik. Yani 3 yıl bekledik meyve verir mi diye. Şu anda verdi. İşçilerimden topluyorum. İnşallah herkes memnun kalır.
Bizim bu bahçemiz Bilecik ilimiz Pazaryeri ilçesinde Arpadere köyünde bu bahçemizi kurduk. 3 yaşına geldi bahçemiz. Şu an 3. yılında. İlk hasatımızı bu sene yaptık. Bu meyvelerimizin her bir fidanımızın yıllık ortalama 4 kilo ile 8 kilo düzgün bakılırsa ürün alabiliyorsunuz. Karlı bir yatırım, güzel bir yatırım, kazancı güzel bir olan bir yatırımdır. Buradaki çiftçilerimizin, köylerimizin böyle bir bahçe kurmasını istiyorum. Neden deseniz, çünkü bizim bu Arpadere bölgedeki köyümüzün toprak yapıları çok güzel. pH'ı 5-5,5 civarı pH'lar toprağımızın. Onun için zaten bu fidanımız da bu pH'larda yaşıyor yani. Yüksek pH'larda yaşamıyor. Biz şunu hasata başladık. Bu seneki ilk ürün hasatımız. Meyvelerimizi hasat ediyoruz. Bunları bir şimdi topluyoruz. İstanbul, Trabzon'a, Ankara'ya şu an gönderiyoruz meyvelerimizi. Çok güzel meyve olmuşlar, kaliteli bak. Harika meyvelerimiz. Bunlar böyle